Herkese Sun Akademi'den ve Tokyo'dan sevgiler. Ee, beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Ee, Sun Academy olarak yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içeriklerle düzenli olarak YouTube'da buluşuyoruz. Ve şimdi de Japonya kültürünü hep birlikte keşfetmek için Tokyo'dayız. Tokyo çok kalabalık bir şehir, çok büyük bir şehir ve her köşesinde farklı ayrıntıları barındıran bir şehir. Ee, Japonya'da, e, Tokyo'da e, ki bu Christmas marketini hep birlikte gezeceğiz. Ee, on iki Aralık ve yirmi beş Aralık arasında bu marketi siz de gezebilirsiniz. Ee, ben hem gezmek hem de Japon kültürüne dair, e, bir şeyler hakkında sizinle bu videoda konuşmak istiyorum. Eğer siz de Japonya'yı merak ediyorsanız hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Hoş geldiniz. Öncelikle bu, e, yılbaşı pazarları Avrupa'nın birçok bölgesinde, e, kuruluyor bu mevsimde. Ve, e, Japonlar genellikle, e, Shinto dinine ya da Budist, e, dinine inanmalarına rağmen aynı zamanda, e, Japonya'da Hristiyan bir kültür de var. Onları da bulabiliyorsunuz her köşede. E, tapınaklar bölgeleri olduğu gibi aynı zamanda kiliseleri de, e, bu şehirde rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Ve Tokyo, e, çok kalabalık bir şehir ve aynı zamanda birçok farklı alternatifi, farklı kültürü bu şehirde bulabiliyorsunuz. E, ama her şeyden önce Japonya'da Japonlar ne kadar, e, çok uluslu olsalar da, e, kendilerini ve kültürlerini yaşatmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla en turistik bölgelerde bile, e, Japonları bulmaya devam edeceksiniz. E, genellikle böyle buralarda sokak yemekleri bulabiliyorsunuz. İnsanlar bu şekilde, e, sevdikleriyle zaman geçirebiliyorlar. E, fiyatlar özelinde, e, yüz elli Japon yeni, e, bir dolara, e, denk geliyor. E, dolayısıyla ona göre de, e, fiyatları değerlendirebilirsiniz. E, Japonya'da, e, açıkçası her, e, bütçeye göre uygun alternatifler var. Farklı seçeneklerde, e, fiyatları değerlendirebilirsiniz. E, daha lüks restoranlarda yiyebileceğiniz gibi çok rahat kendiniz de, e, bu şekilde, e, yemekler bulabilirsiniz rahatlıkla. Şu şekilde makineler her yerde. E, onlar da, e, şöyle yapıyorlar. E, genellikle burada, e, biliyorsunuz Japonlardaki, e, karakterler çok önemli. E, bu çizgi film karakterlerine olduğu küçük, e, hediyelikleri buradan, e, mesela dört yüz yen atarak buradan alabiliyorsunuz.
Ee, ve Japonya'nın her yerinde e, buna dair kafeler bulabilirsiniz. Bu tarz oyuncakları e, ve ürünleri her yerde bulabilirsiniz. Aynı zamanda genellikle Asya kültüründe bu tarz e, oyuncakları çantalarına takıp kullanıyorlar. Aynı şurada olduğu gibi. E, bu tarz böyle e, aksesuarlarla birlikte çantalarda herkesin çantasında e, fazla fazla bulabileceğiniz detaylar olarak değerlendirebiliriz. Bu tarz güzel pandalar, Pokemon e, ve buna dair e, karakterleri Japonya'nın her yerinde bulabilirsiniz. E, teknolojinin geliştiği ülkelerden birisi. E, gittiğiniz her yerde teknolojiyle bağlantılı e, bir çalışma sistemleri olduğunu görüyorsunuz. E, metroda, ulaşım sistemlerinde, hatta ülkeye girişte bile bunu görüyorsunuz. E, daha çok e, işlemlerini elektronik olarak e, halletmek istiyorlar. E, yani çok da fazla e, kağıt kürekle uğraşmak istemiyorlar. E, ama buna rağmen bir o kadar da detaycılar, birçok e, işlemleri sırasında e, detaylara oldukça önem gösteriyorlar. Bilin bakalım bu gördüğünüz alan e, neresi olabilir? E, bu alan arkadaşlar sigara içme alanı. E, Japonya'da e, özellikle e, toplu alanlarda sigara içmek yasak. O yüzden insanların böyle sigara içebilecekleri e, alanlar oluşturmuşlar ve insanlar buralarda e, sigara içip sonrasında hayatlarına devam ediyorlar. E, ve aynı şekilde Japonya'da e, genel olarak baktığımız zaman Asya kültüründe olduğu gibi işte evin içine ya da iç kullanım alanlarına ayakkabılarınızı çıkarıp girmenizi istiyorlar. Bunlar önemli detaylardan. Toplum çok sessiz ve çok sakin. Kendi kişisel ilişkilerinde bile ses tonlarını yükseltmiyorlar. Günlük hayatta bu kadar kalabalık bir şehirde bu kadar az ses olmasını ilk kez görüyorum. Ve Japonya'ya geldiğiniz zaman bunu her yerde göreceksiniz. Her şey belli bir düzende ve insanlar bu sistemle birlikte devam ediyorlar. Ve birbirlerine de oldukça saygılılar ve bu şekilde hayat Japonya'da devam ediyor. Ben size kısa kısa Japonya'dan kesitler sunacağım ve bu sırada kendi izlenimlerimi de sizlerle paylaşacağım. Japonya'ya neden gelinir diye düşündüğümüz zaman Japonya'ya gelme sebeplerimizden birisi Japonya'da yaşamak için Japonca öğrenmek olmalı. Çünkü Japonya'da gördüğünüz gibi aslında tüm bu mağazalarda, aslında tüm her yerde girdiğiniz alışveriş merkezlerine kadar her yerde Japonca ile karşılaşıyorsunuz. O yüzden İngilizce bilerek bu ülkede devam etmek oldukça zor görünüyor. En azından orta seviyelerde de olsa Japonca bilmeniz hem kültüre alışma anlamında hem de sonrasında iş bulma anlamında size büyük avantajlar sağlayacaktır.
Ve Japonya'daki e, dil okulunu da ziyaret edeceğim. E, oradan da size ayrıntılar hakkında bilgi vereceğim. E, Tokyo, Kyoto, Osaka'daki e, Japonca dil kursları nelerdir, öğretmenler nelerdir, neler yapıyorlar, hepsini birlikte ayrı ayrı konuşuyor olacağız. E, şimdilik bu kadar. E, şöyle biraz daha bakalım isterseniz e, fiyatlara. E, şöyle, e, Japonya'da e, alkol tüketiliyor mu? Evet, tüketiliyor. E, marketlerde de aynı zamanda rahatlıkla bira, e, bunun haricinde viski, şarap gibi detayları bulabiliyorsunuz. E, bu şekilde de sokak yemekleri ve fiyatlarını e, görebilirsiniz. Japon yemek kültürü tamamıyla kendine özel. Bu yüzden buraya gelip ayrıca e, denemeniz gerekecektir. Kendilerine ait tatlar yaratmışlar e, ve özellikle tatlı kültürleri de çok gelişmiş. E, bunun haricinde e, zaten e, balık ürünleri özelinde oldukça gelişmiş. E, bunun haricinde buraya ait e, çok güzel e, bir et var. O da e, oldukça özellikle turistlerin de tercih ettiği detaylardan. Burada da kimonalı e, bayanları görebiliyoruz. E, ve bu oldukça yaygın günlük hayatta. İnsanlar bu şekilde tapınaklara geliyorlar ve aynı şekilde böyle özel alanlarda fotoğraflar çektirmekte e, Japon kültüründe hala yaşayan bir kültür. Zaten e, burada kendinizi turist gibi hissetmeyeceksiniz. E, hatta yani siz turistler olarak e, ya da yabancılar olarak oldukça azınlıkta kalıyorsunuz. Dolayısıyla bu kültürün içindeyken e, bu dili bilmek, buradaki insanlarla tanışabilmek, iletişim kurabilmek anlamında çok değerli. E, çünkü aksi olarak e, Japonlar e, çok fazla iletişime açık değiller e, günlük hayatta, kendileri arasında da aynı şekilde. O yüzden e, ne kadar iyi Japonca bilirseniz ve Japonca bilerek buraya gelebilirseniz e, sizin için o kadar avantajlı olacaktır. E, ama çok saygılı bir kültür kesinlikle. E, insanlar birbirlerine çok saygılı. E, günlük hayatta, sosyal hayatta e, olabildiğince yardımseverler e, ve zaten detayları da hep birlikte keşfediyor olacağız. Burada, burası da Japonya'nın e, alışveriş merkezlerinin olduğu e, Ueno bölgesi. E, burayı da e, ayrıca e, ziyaret edebilirsiniz. Evet, genel olarak bu şekilde Japonya'da yılbaşı pazarı nasıl? Ee, şöyle bir size göstermek istediğim genel hatlarıyla. İçinde her şeyini bulabileceğiniz, insanların şöyle gelip bir şeyler atıştırdıkları bir alan. Şu ileride de aynı şekilde Ulusal Müze ve geniş bir park var. Ben şimdi oraya doğru gidiyorum. Herkese Tokyo'dan ve Sun Akademi'den sevgiler. Japonya'da dil eğitimi almak istiyorsan ayrıntılı bilgi ve danışmanlık için haberini bekliyorum. Görüşmek üzere.